Tabii ki de biber gazı taşıyorum yanımda.
Kendi güvenliğini sağlamak için çantasında biber gazı taşıyor ama aslında farkında olmadan suç işliyor. Olay Aydın'ın Didim ilçesinde gerçekleşti. Boşandığı eşi Murat K'nın ölüm tehditleri ve şiddetine maruz kalan Zeliha E, kendisini korumak için eşine biber gazı sıktı. Ancak biber gazının silah olarak sayılması nedeniyle kadın şimdi iki yıl hapis sistemiyle yargılanıyor.
O da biber gazı sıkmış.
Bence çok iyi etmiş. Az bile.
Yeni yasa gereği biber gazını silah sayan mahkeme bu eylemi suç sayıyor. Ancak kadınlar bu karara tepkili.
Haksızlık olarak değerlendiriyorum. Nasıl değerlendireyim? Nasıl koruyacak kadın kendini? Yani o insanlar, o karar veren insanlar kendi kızlarını düşünsünler o şekilde. Ondan sonra karar versinler.
Bence kadın haklı. Şiddet görüyorsa kendisini korumuş. Bu bir nevi evine giren hırsızı evinde dövmek gibi bir şey.
Kadınlar taciz, tecavüz ve şiddet karşısında biber gazı kullanılmasını yerinde buluyor.
Yanlış. Savunmak zorunda insan olarak. Yani o kendini korumak zorunda.
Ya çok geç vakitlerde dershaneden çıktığımda hani tacize maruz kalıyorsun ve bu tacizden dolayı hani kendini korumak için dışarıdaki insanlar zaten çok tepkisiz kalıyor bu duruma ve sen onu kullanmak mecburiyetinde kalıyorsun.
Hukukçular iki bin on üç yılından itibaren biber gazı taşımanın suç olduğunu söylüyor ve ekliyor. Bu suçun yaptırımı bir ila üç yıl arasında.
Türk Ceza Kanunumuzda altıncı maddesinde e, biber gazı ve diğer gazlı herhangi silahlar ve diğer silahlar suç olarak nitelendirilmiştir. Bununla ilgili olan e, kişilere olan saldırılarda e, kasten yaralama seksen altı madde gereğince e, suç olarak sayılmaktadır.
Biber gazı taşımak suç sayılıyor. Ancak kadınlar dışarıdaki tehlikelerden kendisini korumak için çantasında biber gazı bulunduruyor. Niçin taşıyorsun bunu?
Ya kendimi korumak için yani.
Böyle göstereyim.